Bursa Büyükşehir Belediyesi Yıldırım ilçesine yeni bir köprü daha kazandırdı. Yol çalışmaları, kavşak ve köprü yatırımlarıyla trafiğe nefes aldıracak hamleler devam ediyor. Kentin trafik sorununa çözümler üretiliyor. yüz yirmi beş metre uzunluğunda iki şerit geliş, iki şerit gidiş olarak dört açıklıkta köprü inşa edildi. Balıklıdere Köprüsü bağlantı yollarının açılış töreni gerçekleşti.
Şimdi herkesin dilinde bir trafik muhabbeti var. Nasıl düzelecek bu trafik? İşte trafik bu kararlılıkla düzelecek. Bu kararlılıkla düzeltmek adına biz buradayız. Ve bunun için bu proje hayata geçti. yetmiş beşinci yıl Esenevler ve Yiğitler mahallelerini Değirmenönü ve Cumalıkızık mahallelerine bağlayacak olan imar yolunun Balıklıdere üzerine yapılan köprü ve bağlantı yolları kısmını tamamladık. Projeyle Erikli Mahallesi'ne gelen yolun Cumalıkızık ve Değirmenönü bağlantısıyla birleşmesi bu kesimde Ankara yolu trafik yükünü hafifletmiş olacak. Ayrıca Buski marifetiyle Yiğitler, Şirinevler ve Değirmenönü mahallelerinde dere ıslahı ve imalatlarıyla birlikte yağmur suyunun ve sel sularının yerleşim yerlerine zarar vermesini de önlemiş olacağız.
Yıldırım Belediye Başkanı Oktayyılmaz, Balıklıdere Köprüsü ile birlikte bölgedeki trafik problemi çözülmüş olacaktır dedi.
Kentimizi geleceğe taşıyacak dönüşüm projeleri, yeni yollar açmaya gayret ediyoruz. Yaptığımız Yıldırım Belediyesi olarak yaptığımız imar planları ve uygulamaları çerçevesinde Ankara yoluna alternatif bir güzergah oluşturmuştuk. Kentin hemen güney kısmında. Ee, İnşallah bu yolun tamamlanmasıyla birlikte bu bölgedeki trafik problemi de çözülmüş olacak.